Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere COSMED markasının güneş kreminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle bildiğiniz üzere artık yaz aylarına giriş yapmış bulunmaktayız ve güneş kremi tabii ki de çok daha fazla kullanmamız gerekiyor. Sık sık değiştirmemiz, yani sık sık uygulama yapmamız gerekiyor. Benim de COSMED çok severek kullandığım bir marka. Gerçekten hani ürünleri çok güzel, kaliteli, içerikleri gerçekten güzel ve özellikle de hayvanlar üzerine deney yapmıyor. Vegan içeriklere de sahip bir marka. Ben genellikle birçok ürünümü Cosmed'den alıyorum ve seviyorum. Gerçekten güzel bir ürün. Benim elimdeki yağlı ciltler için yüksek korumalı güneş kremi SPF 50 UVA ve UVB ışınlarına karşı da koruma sağlıyor. Ben bu ürünü geçen yıl Dermokozmetika'dan almıştım. Eğer bulabilirsem aşağıya linkini eklerim. Ürün gerçekten çok güzel. Karma ve yağlı bir cilde sahipseniz bu ürüne bakabilirsiniz. Gerçekten ben çok memnun kaldım ve güneş koruması benim için çok yeterliydi. Bu arada 50 SPF'in altında kullanmamanızı da öneririm açıkçası. Çünkü 30 SPF vesaire yeterli olmuyor normal gün ışığındaki hani güneş ışınları için. Ben çok severek kullandım. Bu ürün hem yağlı ve karma ciltli olduğum için bana çok iyi geldi. Hem de mesela bu ürünü kullandıktan sonra ekstra bir nemlendiriciye ihtiyaç duymadım. Bu ürünü cildime uyguladım. Daha sonrasında üzerine makyaj yapıyorsak hani o gün ihtiyacımıza göre yapabiliriz. Ekstra bir nemlendirici ihtiyaç duymadım açıkçası. Biraz yağlı bir üründü. Eğer kuru ciltliyseniz de bu ürüne bakabilirsiniz. Hani hiçbir şekilde sizi rahatsız edeceğini düşünmüyorum. Ama ekstra çok çok yağlı bir cildiniz varsa biraz rahatsız edebilir. Bu arada hiçbir şekilde bende sivilceye, tahrişe, kızarıklığa vesaire neden olmadı. Ben çok severek kullandım ve bitirdim bu ürünü. Yeni ürünleri de açıkçası denemek istiyorum Cosmed'in diğer güneş kremlerinde. Ben çok severek kullandım. Ayrıca da beyaz beyaz kalıntı gibi şeyler olabiliyor başka bir markada güneş kremi ürünlerinde. Ama ben hiç öyle bir sorun yaşamadım. Gerçekten yeterli miktarda uyguladığım zaman iki parmak kadar uygulamanız gerekiyor bu arada güneş kremlerini. Hiçbir şekilde beyazlık vesaire olmadı. Hızlı emildi. Yüzümde pütür pütür durmadı veya kusmadı. Hani hiçbir tahrişe veya alerjiye sebep olmadı bende. Ben çok severek kullandım. Eğer böyle bir ürün arıyorsanız bakabilirsiniz. Güneş kremi gerçekten çok önemli. Özellikle de yaz aylarında bu kadar fazla güneşe maruz kalıyorken lütfen dışarı çıkmadan önce güneş kremlerinizi sürmeyi unutmayın. Benim yorumlarım bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.